Bayraklarla süsledik balkonlarımızı. Kutlu olsun. Büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Yok ben sana
Büyükler 23 Nisan. Daha coşkuyla 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Evlerimizde uzaktan da olsa coşkuyla kutluyoruz.
Evet.
Olsun.
Sevinin
Çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Bu arada arkadaşlar bugün 23 Nisan 101 yaşında.
Bayram bu bayram
Herkese kutlu olsun. Bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Büyük bayram bu bayram herkese
Arkadaşlar abimle biz burada kankayız.
Aynendir. Şuradan,
Aynen bu ya da arkadaşlar
şuradan şarkıyı geri alalım.
Bir daha şarkı bittiği için bir yargıyı açacağız.
Bakın kardeşimin yüzünde de var. Şöyle gül bir. Dön, döndür yüzünü. Normal dur. 23 Nisan seviyorsun değil mi? Bugün senin bayramın.
Benim mi? O zaman doğum günü pastası vereceksiniz bana.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar
Nisan kutlu olsun.
Sevinin
Küçükler övünün. Değiştirelim mi? Sen bu ikiliyi al, ben tekliyi alayım.
Orada da var.
23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin
Küçükler övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Büyük bayram bu bayram kutlu olsun.
herkese
Büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Arkadaşlar bakın burada Atatürk yazıyor. Bir de Atatürk yazıyor.
Bakın burada Balonumuz var, bayrağımız. At bakalım bir havaya.
Bakın.
Arkayı da arkadaşlar şöyle süsledik bakın burada büyük bayraklarımız.
Arkadaşlar
Camımızı da süsledik.
Size böyle-
Burada bayraklarımız var, küçük bayraklarımız var. Yani coşkuyla kutluyoruz.
Evet.
23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin
Küçükler, övünün büyükler.
23 Nisan Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Kutlu
Şurada bakın bir, bizim çama bakın.
Küçükler.
Çama bakın. Bakın. Orada Atatürk,
Camlarımızı da arkadaşlar süsledik.
böyle Atatürk yazıyor.
Arkadaşlar ben bir şiir daha okumak istiyorum.
Arkadaşlar size söyleyeceğim. 2011'de Atatürk doğdu. Gördüğünüz gibi size bu gene de söyleyeyim.
Söylüyorum. 23 Nisan. 23 Nisan.
Kutlu olsun.
Yurdu koruyan, yarını kuran. Sen çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut.
Evet.
Türklüğe umut, sen ol çocuğum.
Pardon, özür dilerim arkadaşlar.
Evet. Ve hazır mıyız? 3.
Hazırız.
Farklı şarkı açıyorum.
23 Nisan.
Şöyle. Yeni bir şarkı açıyorum. Şöyle koyalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Demir, tut bayrağını.
Evet abicim, tamam.
Bir güneş gibi aydınlatırız açıyorum bu arada balonumuz.
Ah, bakın arkadaşlar, biz gördüğünüz gibi evimiz çok güzel.
Balonumuzu böyle koyalım.
Gördüğünüz gibi arkamızda bayraklar var.
Bir 23 Nisan coşkusunu eve taşıdık.
Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi. Şimdi size bir söyleyeyim. Gördüğünüz gibi. Deniz çektim kardeşim. Deniz çektim kardeşim. Unuttum.
Beraber. Siz de ekran başında. Hadi.
Aha.
Güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz.
<laughs>
Başları hep yukarı, hem çalışkan hem büyük. Atatürk çocukları. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst. La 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 la.
Ve bitti arkadaşlar. Şarkımız. 23 Nisan'ımızı coşkuyla kutladık. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.